Tekrarlayan ayak bileği burkulmaları, sadece geçici bir rahatsızlık olmanın ötesine geçer. İlk burkulma sonrası bağlar zayıflar ve ayak bileği daha hassas hale gelir. Bu durum, ilerleyen zamanlarda daha sık ve daha şiddetli burkulmaların yaşanmasına yol açar. Birçok kişi, burkulmanın ardından tam iyileşme sağlanmadan hareket etmeye devam eder. Bu da eklemde kalıcı hasar birikimine neden olur. Zayıflayan bağlar ve kaslar, bacağın stabilitesini olumsuz etkiler ve yürüyüşünüzde bozulmalara yol açabilir. Bu, günlük aktivitelerde denge kaybı, ağrı ve hatta düşme riskini artırır. Ayrıca, sürekli burkulmalar, spor yapmayı veya fiziksel aktivitelerde bulunmayı zorlaştırır, yaşam kalitesini düşürür. Tekrarlayan burkulmaların önlenmesi için doğru tedavi, güçlendirme egzersizleri ve uygun destek tedbirleri gereklidir. Erken müdahale ile ayak bileği sağlığınızı koruyabilir ve uzun vadede ciddi problemlerin önüne geçebilirsiniz.